Derviş, nefsine düşkün insanlardan uzak durmaya çalışmalıdır. En azından kendisini sağlama alıncaya kadar. Siz çalgılı, eğlenceli düğünlere gider, orada göbek atarsanız ahde vefa etmiş olmazsınız, ahde vefanızı yaralamış ya da bozmuş olursunuz. Oradan döndükten sonra da adeta Allah'ın sizi huzura kabul etmediğini, namazın size zor geldiğini, zikrin size zor geldiğini, ibadetin size zor geldiğini görürsünüz. Bunun sebebi nedir? Verdiğiniz sözün, yaptığınız anlaşmanın yaralanmış olmasıdır, zedelenmiş olmasıdır. Ve buna devam ederseniz bu ahit de bozulur, o şerefli yolculuk defterinden adınızın silinmesine sebep olur.